Girişimci ne zaman şirket kurmalı, ne zaman o şirket kurma topunun altına girmeli diye bir soru yöneltmek istiyorum.
Ee, bence fikirlerinizi şirketleşmeden de hayata hazırlayabilirsiniz. Eğer bir destek alacaksanız ve bunun için de şirketleşmeniz gerekiyorsa kurun. Ee, ya da bir yatırım alacaksanız, mesela e, bu fonlarımızdan fikir aşamasında yatırım yapanlar var. E, hatta şirketlerini onlar kurduruyorlar. Öyle olan girişimlerimiz de oldu. E, diyorlar ki hatta e, sakın limited kurma, anonim şirket kur. Çünkü yatırım alırken e, onun e, çok özür diliyorum, TÜBİTAK'tan arıyorlar.
Yatırım alırken.
Mehmet Ali Bey, e, buyurun. Olur. E, sonra arayayım mı sizi? Bir online toplantıdayım. Ben Başkan Bey aradı zannettim. Tamam. Peki, hoşça kalın. İyi günler. Hoşça kalın. Tamam. Yarınki toplantıyla ilgili çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
Fakat bugün de bağlanacaktık. O zannettim. Tamam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar devlet beklemez, devlet işi beklemez. <laughs> Buyurun lütfen devam edin.
Ee, artık diyelim ki e, ürün satacak. Hani deneme ürünlerinde bile şirket kurmanız gerekmeyebilir. Eğer onları bir şekilde finanse edebiliyorsanız. Yani tabii ki e, çok zor. Yazılım falan yapıyorsanız bu mümkün. Ya da akademisyen bir girişimciyseniz okulun imkanlarıyla, akademinin imkanlarıyla e, götürebildiğiniz kadar götürün. Artık ekonomiye katılmak için şirketleşmekten başka şey kalmadığında kurun şirketi bence. Çünkü e, şirket kurmak da çok kolay değil, kapatmak da kolay değil. Gittikçe daha kolaylaştırıyorlar. Kabul ediyorum ama e, o yükleri almaya da hazır olmak lazım. Yani fikriniz ilk geldiğinde şirket kurmak zorunda değilsiniz. O fikri önce piyasayla uyumlulaştırmak lazım. Ee, gerçekten bu e, fikir için bir pazar var mı? Bu pazarın ne kadarına hitap edebilirim? Ee, pazarın ihtiyaçlarıyla benim sunduklarım birbiriyle örtüşüyor mu? Ee, bunların hepsini check etmeden, hatta e, siz mutlaka bahsetmişsinizdir, minimum yüz müşteri görüşmesi yapmadan bence şirket kurmayın.